Sultan sofrasından herkese merhabalar. Bugün sizlerle mısırlı pirinç pilavı tarifini paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarifine geçelim. Tencereye yağımızı alıyoruz. Yıkadığımız pirinçleri yağın üzerine boşaltıyoruz. Biraz kavuruyoruz. Konserve mısırı kavurduğumuz pirincin üzerine ekleyip karıştırıyoruz. 2 çay kaşığı tuz ve pirinçlerin üzerini geçecek kadar su ekliyoruz. Pilavımızı kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Pilav suyunu çektikten sonra ocağı kapatıyoruz. Tencerenin üzerine havlu kağıt kapatıp 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Pilavımız tane tane oldu. Servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.